Ukrayna ordusu ülkesini savunurken İngiliz medyasından da dikkat çeken bir iddia geldi. İddiaya göre Rus ordusu artık sona yaklaştı ve morali bozuldu.
Ukrayna ordusu ülkesini savunurken İngiliz medyasından dikkat çeken bir iddia geldi. Ukrayna'nın direnişiyle karşı karşıya kalan Rus ordusunun artık son noktaya geldiği, morallerin bozulduğu ve savaşın bitebileceği ifade edildi. Rusya'da da Kremlin tarafından ciddi bir savaş propagandası yapıldığı biliniyor. Buna karşılık Rus istihbaratı ve askeri ilişkiler uzmanı Bruce Jones basına yaptığı açıklamada çarpıcı tespitlerde bulundu.
Where your dream are going.
Rus ordusunun daha fazla kayıp veremeyeceği bir noktaya gelindi. Birimler tükendi. Rus askerlerin morali çok bozuk. Çünkü sürekli tabut dolusu ölü Rus askerleri geliyor.
Haberde Vladimir Putin'in başarısızlıklarının ustalıkla saklandığı fakat artık bazı şeylerin açığa çıktığı belirtildi. Ayrıca Putin'in zafer iddia etse de Ukrayna'daki durumun öyle olmadığı açıklandı. Rus topçularının yoğun bombardıman altında olduğu aktarıldı. Bu gelişmelerden sonra İngiliz basını savaşın yakın zamanda sonuçlanabileceği ateşkes görüşmelerinin hızlanabileceğini belirtti.